Herkese merhabalar. Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan yapılan açıklamalara göre K Y K burs ve kredi ücretleri bugün itibariyle gece on ikiden sonra hesaplarınıza yatırılacaktır. Peki şu anda hala eline kart ulaşmayan veya kartı ulaştığı halde şifresini belirlemeyen arkadaşlar vardır. Bunlar için kısaca yol göstermeye çalışacağız. Öncelikle eline kart ulaşmayan arkadaşlarımız bu gece hesaplarına paraları yatacağı için yarın A T M'lerden, kartsız işlemlerden veya Ziraat Bankası şubelerine giderek kimlikleriyle paralarını çekebilirler. Kartları eline ulaşan arkadaşlarımız fakat şifresini belirlemeyen arkadaşlarımız ise Ziraat Bankası mobil işlemler üzerinden şifrelerini belirleyebilirler. Mobil bankacılık kullanmaları onların işlerine yarayacaktır. Buradan paralarının yatıp yatmadığını kontrol edebilirler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sormak istediğiniz soruları yorumlarda bizlere sorabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım.